8 Eylül 1999 tarihine kadar ilk defa sigortalı olanlar ya da 8 Eylül 1999 tarihine kadar sigortalı olmamış, daha sonradan sigortalı olmuş ama borçlanmayla işe başlama tarihini geriye doğru çekme hakkı olanlar, fiili hizmeti olanlar, işte polislerin, askerlerin yıpranmalarıyla ya da maden çalışanlarının fiili hizmet yıpranma hakkı olan mesleklerin hepsini kastediyorum. İşe başlama tarihi geriye doğru çekilip EYT'li yine olanlar var. Bu durumda olan kişilerin, yani sadece 8 Eylül 1999 tarihine kadar değil, 8 Eylül 1999 tarihinden sonra da girişi olsa fiili hizmetlerle 8 Eylül 1999 tarihine kadar işe başlaması geriye doğru çekilenlerin EYT'li olduklarını biliyoruz ve bu kişilerin ilk işe başlama tarihlerine göre kendilerinden istenilen prim gün sayısı 5000 SSK'da, kadında ve erkekte 5000, Bağkur'da 7200 gün, emekli sandığında kadınlarda 7200 gün, Bağkur'da 7200 gün, erkeklerde 9000 gün şartı var. Bu şart ve koşulları tamamlayan kişilere emeklilik hakkının verilmesi gerekiyor. Bu bir.
Evet.
Bu aslında tüm EYT mağduriyetinin, geçmişten günümüze gelen EYT mağduriyetinin bir kısmını çözer. Neden bir kısmını? Şu anda EYT'li olanların işlerini çözer ve hepsi hak eder ama herkes hemen emekli olamaz ama o mağduriyetteki mücadelenin sonucunu almış olurlar. Herkes emekli olamaz dedim çünkü prim gün eksiği olan da çok kişi var. Ayrıca prim günlerinin tamamlanması gerekiyor. Stajyerler, çıraklar burada unutulmamalı. 4-10-2000'den önce Bağkur tescil mağduru olanlar unutulmamalı. Belli bir yaşa gelmiş, kadınların 55, erkekler 60 yaşına gelmişlerse prim günlerini tamamlama şansları yoksa borçlanma hakkı da verilerek ve de şu ana kadar da EYT'li olmuş, geçmişten günümüze kadar EYT'den emekli olmuş, emekli aylığı alan kişilerin de aylıklarında bir düzenleme olması gerekiyor.
Hı hı.
Şu anki emekli olacak kişilerin de aylıklarında bir düzenleme olması gerekiyor. Hep şunu söyledim, emeklilikte yaşa takılanlar konusu aylık bağlama oranlarıyla beraber ele alınmazsa çok da anlamı olmaz. Emekli olursunuz ama o kadar düşük emekli aylıkları alırsınız ki sadece küçük bir devlet katkısı gibi düşünün.
Evet.
Yani çalışmaya devam etmek zorunda kalırsınız. Hükümet de emeklilikte yaşa takılanlar emekli olduktan sonra çalışsın istemiyorlar. Madem bunun için de aylıklarda da bir düzenlemeye gidilmesi gerekiyor. Bu birincisi aslında istediğimiz stajyerler, çıraklar, Bağkur tescil mağdurları, diğer konularla beraber EYT bu şekilde çözüme kavuşmalı. Biz bu bildiklerimizi hükümet yetkililerine televizyon kanalları aracılığıyla anlatıyoruz. EYT'lerin ne istediğini, nasıl çözüleceğini, maliyetin ne kadar olabileceğini, zaten yasa çıksa bile organik olarak yıllara yayılacağını anlatıyoruz.
Evet.
Ama hükümet daha çok kişiyi değil, daha az kişiyi emekli edip Emeklilikte yaşa takılanlar konusunu seçimden önce çözdük demek için kadınlara 48 yaş, erkeklere 50 yaş sınırı getirebilir. Bunu getirirse de kabul olur mu?
Hı hı.
Meclisten geçer mi? O tartışılır bakın. Ama getirme ihtimali var. Ya da emekliliğin herkeste, kadınlarda, erkeklerde kademeli emekliliğin 5 yıl geriye çekilme ihtimali var. Bu üç ihtimal üzerinden şu anda planlar, programlar bunun üstünden yürüyor. Çünkü biraz daha aslında kamuoyunda bu konular tartışıldıkça gelen tepkilere göre genelde hükümet geri adım atıyor. Mesela Çalışma Bakanı Sayın Vedat Bilgin ne dedi? Kamuoyunda tartışılan Almanya, Hollanda modelleri bizim gündemimizde yok dedi. Yani demek ki kamuoyunda ne oluyor, ne bitiyor, EYT'liler ne istiyor, nerede ne yazılıyor, ne çiziliyor bunu deli gibi takip ediyorlar.
Evet.
Şu anda hep söyledim, emeklilikte yaşa takılanlar konusunda Türkiye'de en çok takip edilen kişi benim.
Tabii ki.
Bunu hepimiz biliyoruz değil mi?
Aynen öyle.
Ben de zaten yapmış olduğum Twitter paylaşımlarını yazıyorum, altına 700-800 tane yorum geliyor. Bu yorumları hükümet yetkilileri okumuyor mu? Bizim YouTube videolarımızı izliyorlar mı?
Tabii.
Bülent Bey'le de ben bugün görüştüm. Şu anda bize geliyor bilgiler. Şu anki bu yayınlarımızı hükümet yetkilileri de bu yayınlarımızı izliyorlar. Sizin bu yazdıklarınız o kadar önemli ki. Şimdi Özgür Bey bunu söylemeyin. Ben bunu söylemek zorundayım. 48 yaş getirebilirler. 5 yıl öne çekebilirler. Ben bunu söylemek zorundayım. Bunu söyleyeceğiz ki, anlatacağız ki sizler de buna tepki göstereceksiniz. Böyle bir ihtimal de Sayın Bakan çıkıp diyecek ki nasıl Almanya, Hollanda modeli diye bizim bir modelimiz yoksa çıkıp şu açıklamayı da yapacak. Evet, bizim artık böyle 48-50 yaş çok dönüyor, 5 yıl. Yok yok, biz EYT'lilerin istediği gibi bir çalışmayı çıkartacağız demeleri gerekiyor ya da artık açıklaması gerekiyor. Yani bu olay artık son aşamaya geldi. Eylül ayında bir açıklama gelir.
Evet.
Yarından itibaren ben açıklamayı bekliyorum. Ama 48 yaş 1 Ekim'de meclis açıldığında hükümet demiyorum bakın, hükümet adına Çalışma Bakanlığı biliyorsunuz bakanlar seçilmişler tarafından değil atanmışlar tarafından şu anda bakanlık yapılıyor.
İnşallah.
Çalışma Bakanı seçilmiş bir milletvekili değil, atanmış bir memur.
Doğru. Evet.
O kişilerin çalışmalarını AK Parti'de gelen tepkilere göre yani Çalışma Bakanlığı'nda bürokrat arkadaşlar hazırlamışlar ama bize de uygun değil. Yani milletin biz vekilleriyiz, milleti temsil ediyoruz, halkı temsil ediyoruz değil. Çalışma Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu çalışmayı elinin tersine itebilirler. İterler de zaten seçim öncesi. Nasıl iterler? Gelecek tepkilerle EYT'lilerin birlikte hareket etmeleri, emekli işte yaş şartı gelirse emekli olacak kişilerin ben ne de olsa emekli oluyorum ya bundan sonrası bana ne dememesi durumunda geçmişten günümüze nasıl beraber hareket edildiyse aynı şekilde hareket edilirse hükümet geri adım atar.
5 yılı da 48-50 yaşında getirse dahi getirdiğine pişman olur.
Evet.
Bir de bu işin muhalefet boyutu var. Anlattıklarımı siz siyaset olarak düşünmeyin. Ben olayın nasıl işleyeceğini anlatmaya çalışıyorum size. Meclise geldiğinde muhalefet, çünkü muhalefet diyecek ki kardeşim siz 8 Eylül 1999 tarihinden önce ya da bu tarihe kadar sigortalı olmuş olan kişilerin zaten mağduriyetini biliyorsunuz.
Nasıl? Evet.
Bu mağduriyetin nasıl çözüleceğini de biliyorsunuz. Bir kere daha emeklilikte yaşa takılmış olan bir kişiyi yaşa takarak siz bu sorunu çözemezsiniz. Zaten adı üzerinde emeklilikte yaşa takılma. Yani bir kere bizim bunu anlamamız lazım. Emeklilikte yaşa takılma, yani aslında yasaya da takıldı ama yaş konusu geldiği için emeklilikte yaşa takılma diyoruz. Yaş konusu ortadan kalkmadığı sürece emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili çözüm yoktur anlamına gelir. Yaş şartı kalkarsa çözüm olur. Ama yaş şartını ortadan kaldırarak bir de prim gün sayısı ilave ederlerse bu sefer de emeklilikte yaşa takılanları alırlar bir tarafa koyarlar, emeklilikte prime takılanları önümüze getirirler. Demek ki yaş ve prim şartı olmaz.
Evet.
Kesinlikle olmayacak bir iş.
Evet. Bu arada süper stickerlar, süper chatler var. Görüyorum. Birazdan ekrana getireceğim arkadaşlar. Sorunuzu soracağım ama öncesinde evet süper sticker ve süper chatlere devam. Her iki kanal için de teşekkür ediyoruz. Bir duyurum var. Bu duyuruyu öncelikle yapmak istiyorum Özgür Bey, müsaade ederseniz. Emeklilikte yaşa takılanlar çalışmalarını federasyon tüm hızıyla sürdürüyor. Sahadalar, alanlardalar ve sürekli EYT için mücadele etmeye devam ediyorlar. Şimdi bu duyurumu lütfen not alın arkadaşlar. Sizden rica ediyorum. Çünkü önemli. KJ'yi alabilir miyiz? Tam olarak okuyayım yeri de. Tam adres olarak evet. Emeklilik, bu bir davetiye arkadaşlar. Federasyonun davetiyesi. Emeklilikte yaşa takılanlara uygulanan adaletsizliğin 23. yıl dönümünde yapacağımız basın açıklamasında sizleri de aramızda görmekten onur duyarız diyor Federasyon Başkanı Gönül Boran Özüpak, Alper Özüpak ve ekibi. Lütfen İstanbul'da olan arkadaşlarımız mümkün olduğu kadar not alsınlar ve orada bulunsunlar bu basın açıklamasında. Çok önemli. 4 Eylül Pazar günü olacak bu basın açıklaması saat 2'de yani 14'te. Kadıköy sahili Atatürk heykeli önünde olacak. Haldun Taner sahne arkası. Lütfen bu etkinliğe, bu basın açıklamasına, emeklilikte yaşa takılanların bu basın açıklamasına mutlaka katılın. Büyük bir kalabalık oluşsun orada ki hani gerçekten önemli çalışmalar, önemli adımlar, bu adımlara sizlerin de destek vermesi gerekiyor. O yüzden lütfen sizler de o gün orada olun. Yayın içerisinde tekrar bu duyuru.